2020 yılı hiç şüphesiz tüm dünyada büyük gelişim ve değişimlerin gerçekleştiği bir yıl oldu. Toroslar Belediyesi, vatandaşa karşı duyduğu sorumluluk bilincini hiçbir koşulda geri plana atmadan yıl boyunca hizmetlerini sürdürdü. Yenilikçi birçok projenin hayata geçtiği 2020 yılı, Toroslar Belediyesi müdürlüklerinin koordineli olarak yürüttüğü sosyal çalışmalarla öne çıktı. 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşu. Toroslar Belediyesi, Mersin'in 98. Kurtuluş Yıl Dönümü etkinlikleriyle 2020 yılına hızlı bir giriş yaptı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, soğuk hava ve yağmura rağmen Mersin'in dört bir yanından gelen vatandaşlarla kol kola girerek zafere yürüdü. Özel çocuklardan Turunçgil temalı özel sergi. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Ulusal Turunçgil Konseyi ile birlikte yürütülen Biz de Varız projesi kapsamında özel öğrencilerin Turunçgiller hakkındaki duygu ve düşüncelerini tuvale yansıttıkları sergiye katıldı. Toroslar'da Kıbrıs'ın kahramanları anıldı. Toroslar Belediyesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş ve Kıbrıs Barış Harekatı kahramanlarından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük'ün vefatının yıl dönümü dolayısıyla anma programı düzenledi. Toroslar'da sevgi bağı daha da güçlendi. Toroslar Belediyesi Teknik ve Meslek Eğitim Kursları Merkezi, Mersin Sevgi Evleri Çocuk Yuvası ve Kız Yetiştirme Yurdu'nda kalan gençleri ağırladı. Merkezi ziyaret eden çocuklar ve gençler, Tortek eğitmenleriyle birlikte takı tasarladı ve seramik çalışması yaptı. Toroslar Kar Festivali. Toroslar Belediyesi tarafından Mersin'de bir ilk olan Kar Festivali düzenlendi. Arslanköy Yaylası'nda düzenlenen festivalde birçok etkinlik yer aldı. Ünlü rap sanatçısı APO ise Mersinlilere unutulmaz bir müzik şöleni yaşattı. Şehit Asım Türkel Kütüphanesi hizmete açıldı. Toroslar Belediyesi'nin destekleriyle Tunceli'de şehit düşen uzman çavuş Asım Türkel'in adı verilen kütüphanenin açılışı yapıldı. Torosların şehit ailelerine şehadet belgesi verildi. Atış eğitimi sırasında meydana gelen kazada şehit düşen piyade sözleşmeli Er Tolga Kaplan ve Barış Pınarı Harekatı bölgesinde bombalı araç saldırısında şehit olan piyade uzman onbaşı Halil Karakoç'un ailesine şehadet belgeleri verildi. Başkan Yılmaz'dan yeni köprü. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, yıkılan köprü nedeniyle dere yatağının diğer tarafında mahsur kalan ailenin evine ulaşımını sağlayan yeni köprüyü vatandaşın hizmetine sundu. Torosların tarımsal ürünleri görücüye çıktı. Mersin'de 15.si düzenlenen Tarım, Sera ve Hayvancılık Fuarı'nda Toroslar Belediyesi'nin standı da yerini aldı. İlçeye özgü tasarımsal değerlerin tanıtıldığı standta belediye serasında yetiştirilen ürünler görücüye çıktı. 8 Mart'ta Toroslar çiçek açtı. Toroslar Belediyesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla vatandaşlara ve ardından belediye personeline kırmızı karanfil takdim ederek Kadınlar Günü'nü kutladı.
Toroslar'da başarıya giden yol anlatıldı. Toroslar Belediyesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında düzenlenen 4 Mevsim Kadın Paneli ile alanında başarılı çalışmalara imza atmış 5 kadını Mersinlilerle buluşturdu. İstiklal Marşı'nı en güzel şekilde okumak için yarıştılar. Toroslar Belediyesi 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 99. yıl dönümü ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anma etkinlikleri kapsamında İstiklal Marşı'nı en güzel okuma yarışması düzenledi. Koronavirüs ve Türkiye'de ilk vaka. 2020 yılında tüm dünyaya yayılan yeni tip koronavirüs hastalığı Mart ayında Türkiye'ye de sıçradı. Ülkemiz virüse karşı sistemli ve titiz bir şekilde tedbir çalışmalarını hayata geçirirken bu konuda en büyük sorumluluksa belediyelere düştü. Toroslar'da dezenfekte edilmedik yer bırakılmadı. Toroslar Belediyesi koronavirüs tehlikesinin ortaya çıkmasıyla birlikte insanların yoğun olarak temas ettiği ve bulunduğu alanlarda dezenfekte çalışmalarını tüm yıl boyunca artırarak sürdürdü. Toroslar Belediyesi'nden büyüklere vefa hattı. Toroslar Belediyesi koronavirüs tedbirleri kapsamında evden çıkamayan ve yalnız kalan 65 yaş üstü vatandaşlara moral vermek amacıyla büyüklere vefa hattı kurdu. Belediye kendilerine ulaşan onlarca gönüllü genci yaşlı vatandaşlarla görüştürdü. Koronavirüsle mücadelede online terapi. Koronavirüsle mücadele sürecinde oluşabilecek endişe, korku ve psikolojik sorunların önüne geçmeyi hedefleyen Toroslar Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi, online terapi hizmetiyle günde ortalama 150 kişinin çağrısına cevap verdi. Yarım asırlık evliliğe sürpriz kutlama. Büyüklere vefa hattını arayarak 53. evlilik yıl dönümlerinde eşine sürpriz yapmak istediğini söyleyen 70 yaşındaki Mehmet Ali Arıcan için belediye ekipleri pastayla sürpriz bir kutlama gerçekleştirdi. Başkan Yılmaz'dan çocuklara 23 Nisan sürprizi. Takvimler 23 Nisan'ı gösterdiğinde Toroslar Belediyesi'nin çocuklar için bir sürprizi vardı. Koronavirüs salgını nedeniyle meydanlarda kutlanamayan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için hazırlanan gezici tır mahalle mahalle dolaşarak bayram coşkusunu evlere taşıdı. Koronavirüs gönül sofralarına engel olamadı. Evden çıkma kısıtlaması olan vatandaşların evine iftar sofraları kurduran Başkan Yılmaz, video konferans yoluyla iftar masasından konuk olduğu evlerde orucunu vatandaşlarla birlikte açtı. Ramazan ayının manevi atmosferi ekranlara yansıdı. Mersinliler 11 ayın sultanı Ramazan'ın manevi atmosferini Toroslar Belediyesi Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Toroslar'da Ramazan programıyla ekranlarından doyasıya yaşadı. Toroslar Belediyesi 300 kilo atık pil topladı. Gelecek nesillere sağlıklı bir çevre bırakmak için sıfır atık ve geri dönüşüm çalışmalarına önem veren belediye, ilçe genelinde topladığı 300 kilogram atık pili Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği'ne teslim etti. Annelere 100 bin kadife çiçeği. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Anneler Günü dolayısıyla belediye fidanlığında yetiştirilen 100 bin adet kadife çiçeğini annelere armağan etti.
19 Mayıs ruhu tüm heyecanıyla yaşandı. 23 Nisan'da çocuklar için hazırlanan gezici tır bu kez 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için sokaklara düştü. Türk bayrakları, Atatürk fotoğrafları ve balonlarla süslenen tır, marşlar eşliğinde sokak sokak dolaşarak görsel bir şölene dönüştü. Başkan Yılmaz'dan bayram kahvesi. Bu bayram kahve bizden, hatırı sizden etkinliğiyle Toroslar Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi'nde görevli personeller ilçe sakinlerini evlerinde ziyaret ederek hem Başkan Yılmaz'ın bayram mesajını iletti hem de vatandaşlara Türk kahvesi hediye etti. Toroslar'da Ramazan Bayramı dolu dolu yaşandı. Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma kısıtlamasından dolayı evlerinden çıkamayan vatandaşlar, Gezici Bayram Tırı'ndan yükselen Nefes Musiki Topluluğu'nun canlı performansı ve animasyon ekiplerinin gösterileriyle bayram sevincini yaşadı. Neşeli Çocuk Festivali ile online atölye. Toroslar Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi'nin uzman psikologları tarafından online platformda Neşeli Çocuk Festivali gerçekleştirildi. Çocuklar atölye çalışmalarına video konferans aracılığıyla evlerinden katılarak güzel vakit geçirme imkanı buldu. Toroslar'da sosyal mesafeli bank büyük ilgi gördü. Koronavirüs önlemleri kapsamında belediye tarafından daha önce kaldırılan banklar, sosyal mesafeli tasarımla yeniden imal edilerek Toroslar halkının kullanımına sunuldu. Türkiye-AB İktisadi ve Ticari İlişkileri Webinarı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından düzenlenen COVID-19 sonrası Türkiye-AB İktisadi ve Ticari İlişkileri webinarına katıldı. Babalar Günü'nde huzurevi sakinlerine hediye. Özel günleri hiçbir zaman es geçmeyen Toroslar Belediyesi, Babalar Günü'nde Başkan Yılmaz'ın huzurevi sakinlerine özel olarak hazırlattığı havlu ve hijyen setlerini hediye ederek Babalar Günü'nü kutladı. Duvarlar sanat eserine dönüştü. Belediyenin bulvar, cadde ve sokaklarda cephe düzenleme projesi kapsamında dünya ünlü ressamların eserleri ressam Nazife Bilgin Hazar tarafından toplu konut binalarının dış cephelerine resmedildi. Duvarlar adeta sanat eserine dönüştü. Minikler kendi sebze ve meyvelerini yetiştirdi. Uzman Çavuş Durmuş Tek Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde eğitim alan öğrenciler okulun hobi bahçesinde yetiştirdikleri sebzeleri toplamanın heyecanını yaşadı. Başkan Yılmaz, İçel İdman Yurdu'na bu yılda tesis tahsis etti. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Korukent Mahallesi'nde bulunan Profesör Doktor Aziz Sancar Gençlik Merkezi'ndeki tesisi 2020-2021 sezonunda Mersin 3. Lig'de temsil edecek olan İçel İdman Yurdu'nun kullanımına tahsis etti. Toroslar Belediyesi'nin Vefa Destek Grubu ekibine başarı belgesi. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz ve ekibi, pandemi sürecinde göstermiş oldukları özverili ve gayretli çalışmaları dolayısıyla İlçe Kaymakamı Ahmet Hikmet Şahin tarafından başarı belgesiyle ödüllendirildi.
Atasporu okçuluk Toroslar'da. Toroslar Belediyesi'nin spor kulübü bünyesinde açtığı geleneksel ve modern okçuluk kursları, sosyal mesafeyle spor yapmak isteyenlerin gözde sporu oldu. Toroslar'da çocuklara aile katılımlı etkinlik. Toroslar Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Toroslar Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi'nde gerçekleştirilen aile katılımlı etkinlikte çocuklar ebeveynleriyle birlikte kaliteli zaman geçirme imkanı buldu. Başkan Yılmaz, Toroslar Cemevi'ni ziyaret etti. Sivil toplum kuruluşlarıyla her zaman diyaloglu bir çalışma sergileyen Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Muharrem ayı dolayısıyla Toroslar Cemevi'ni ziyaret etti. Başkan Yılmaz, aşure etkinliğinde hemşehrileriyle bir araya geldi. Pandemi tedbirleri çerçevesinde Toroslar Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleşen aşure etkinliğinde Başkan Yılmaz, mahalle muhtarı Muzaffer Çelen ve mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Üreten belediyecilik örneği Toroslar Belediyesi. Toroslar Belediyesi peyzaj düzenlemelerinde kullanılan bank, masa, kamelya ve çöp kovalarının yanı sıra yol ve kaldırım çalışmalarında kullanılan kilit parke taşlarını belediyeye ait atölyelerde imal ederek belediye bütçesinden tasarruf sağladı. Park ve yolların bakım ve onarım çalışmaları tüm yıl durmadı. Yeşil alan ve parkların temiz ve bakımlı kalmasını sağlayan Toroslar Belediyesi çalışmalarını ilçe genelinde aralıksız sürdürdü. Aynı zamanda yol bakım, onarım, asfaltlama ve kaldırım çalışmalarıyla da ilçeye kilometrelerce yeni yol ve kaldırım kazandırıldı. Zabıta ekipleri düzenli olarak denetim gerçekleştirdi. Toroslar Belediyesi zabıta ekipleri koronavirüse karşı maske ve mesafe denetimlerini düzenli olarak sürdürdü. Ayrıca fırın, pastane ve unlu mamuller üreten işletmelerde hijyen koşulları sık sık denetlenerek iş yeri sahiplerine gerekli uyarılarda bulunuldu. Toroslar'da eğitim ve üretim Tortek'le tek çatıda toplandı. Toroslar Belediyesi'nin Teknik ve Mesleki Eğitim Kursları Merkezi'nde yüzlerce kursiyer eğitim görüp el becerilerini geliştirdi. Bazı kursiyerler el emeği göz nuru ürünlerini sosyal medya üzerinden satışa çıkartarak ev ekonomilerine destek oldu. Avrupa Hareketlilik Haftası'nda Toroslar'da doğa buluşmaları gerçekleşti. 16-22 Eylül tarihleri arasında kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası'nda spor aktivitelerinden doğa yürüyüşü ve çevre temizliğine kadar birçok etkinlik düzenlendi. Hafta boyunca belediye, personeli ve vatandaşları sağlıklı yaşamda hareketin önemini vurgulayan etkinliklerle buluşturdu. Başkan Yılmaz, can dostlarını ziyaret etti. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde ilçede bulunan Mars K9 Köpek Eğitim Merkezi'ni ailesiyle birlikte ziyaret etti. Dünya Şiddetsizlik Günü'nde farkındalık etkinliği. Toroslar Belediyesi 2020 yılında da toplumsal konulara kayıtsız kalmadı. Toroslar Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun oyuncuları, 2 Ekim Dünya Şiddetsizlik Günü'nde hazırladıkları tiyatral oyunla tüm Türkiye'ye şiddetin her türlüsüne hayır mesajı verdi.
Arkeoloji günlerinde Başkan Yılmaz'a teşekkür plaketi verildi. İçel Sanat Kulübü'nün ev sahipliğinde gerçekleştirilen 25. Mersin Arkeoloji Günlerinde Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz'a kültürel ve sanatsal çalışmalara vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür plaketi takdim edildi. Meme kanserine karşı gökyüzüne pembe balonlar bırakıldı. Toroslar Belediyesi personeli 1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı ve 15 Ekim Dünya Meme Sağlığı Günü dolayısıyla gökyüzüne pembe balonlar bıraktı. Pembe kurdeleler takan belediye personeline vatandaşlar da destek verdi. Mersin'den Hatay'a geçmiş olsun ziyareti. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi heyetiyle birlikte Hatay'da bir dizi ziyaret gerçekleştirerek meydana gelen yangından dolayı geçmiş olsun dileklerini iletti. Cumhuriyet coşkusu Toroslar'ın her noktasında hissedildi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Toroslar'da etkinlik ve kutlamalarla geçti. Birçok spor aktivitesinin gerçekleştiği kutlama etkinlikleri 29 Ekim günü Cumhuriyet Tırı'nın Toroslar'da tüm mahalleleri gezmesiyle görkemli bir noktaya ulaştı. Modifiye ve klasik araçların da katıldığı kortej, sokaklarda görsel şölen oluşturdu. Toroslar Belediyesi 2020'de iki kez sıfır atık belgesine layık görüldü. Sıfır atık yönetmeliğince hizmet binalarına sıfır atık yönetim sistemini kuran Toroslar Belediyesi, önce Yunus Emre Kültür Merkezi, daha sonra ise ana hizmet binası için sıfır atık belgesi almaya hak kazandı. Toroslar Atay'ı özlemle andı. Takvimler 10 Kasım'ı gösterdiğinde yurdun her yanında olduğu gibi Toroslar'da da zaman durdu. Toroslar Belediyesi, belediye hizmet binası önünde düzenlediği çelenk sunma töreniyle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle yad etti. Diyabet Günü'ne özel etkinlik gerçekleşti. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü kapsamında "Doğru beslen, hareket et, diyabetten korun" sloganıyla farkındalık etkinliği yapıldı. Katılımcılar daha sonra Toroslar Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü tarafından kurulan standta kan şeker ölçümlerini yaptırdı. Toroslar'da EBA destek noktaları kuruldu. Toroslar Belediyesi, ilçede oluşturduğu eğitim bilişim ağı destek noktalarıyla uzaktan eğitimde zorluk yaşayan öğrencilerin yanlarında oldu. Mersin'in tarihi ve turistik yerleri METAP platformunda. 2020 yılının en dikkat çeken projelerinden biri olan METAP projesinin ilk tanıtımı yapıldı. Başkan Yılmaz, Mersin'in tarihi ve turistik yerleriyle birlikte kentle özdeşleşen kavram ve değerlerini dijital platform olan METAP projesiyle tanıtacaklarını söyledi. Şiddete maruz kalan kadınlar için hatıra ormanı. Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitlik Şartını imzalayarak toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda rol model olan Toroslar Belediyesi, şiddete kurban giden kadınların adını yaşatmak amacıyla Gül Dünya Hatıra Ormanı'nı oluşturdu.
Yılın son toplantısı Ar-Ge, tarım ve turizm odaklı oldu. Toroslar Belediye Meclisi 2020 yılının son toplantısında Ar-Ge, tarım, turizm ve istihdam odaklı projeler üzerine konuştu. Yayla ve kış turizminin yanı sıra tarım alanında fonksiyonel çalışmalar yürütmek üzere 3 yeni birim kurulması için çalışmalar başlatıldı. Koronavirüs salgını devam ederken gelen aşı haberleriyle tüm Türkiye yeni yıla her sene olduğundan daha heyecanlı başladı. Mesai saatlerini yok sayarcasına çalışan belediye, ürettiği projelerle belediyecilik anlayışına yeni bir boyut kazandırdı. Böylece 2020 yılı Toroslar'da birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinin resmedildiği bir vefa yılı oldu. Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.